Haydi bakalım. Sıçra. Sıçra. Sıçra.
Sen de havaya, havaya. Evet, devam et. Bravo. Gel. Evet, devam. Bravo ya. Aferin. Biraz. Evet, havaya doğru. Havaya yavaş, yavaş. Bravo. Devam.
Sana at hem ileriye at.
Bana buraya at, vur buraya. Yavaş, yavaş. Bravo, havaya, havaya, havaya. Helal, bırak, bırak.
Bravo hocam.
Devam, içeri at. Sen de havaya. Geliyor.
Buraya.
Vur içeri.
At içeri. Bravo.
Yavaş.
İyi, iyi, iyi. İçeri. Geldi, sen de, sen de. Kafa, kafa, kafa. İçeri at. Bravo. Ben de, ben de. Ben de. Yavaş. Geldi, geldi, gel. İçeri at. Devam et. Bravo, devam.
Yok yok Engin, yok Engin. Ya kötü geliyor ama.
Takımı kazanıyor. Allah ne var?
Diğer ay yapar mı? İnsan hocayı
Abi şey,
Hazırsan çek. Dur videonu da alalım. Alıyor musun? Hazırsan çek.
Ulu Önder Atatürk'ün, Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Atatürk'ün Samsun'a çıkışının bu yıl yüz altıncı yılını kutluyoruz. Aynı zamanda bu hafta on beş yirmi bir Mayıs tarihleri arasında kalan hafta Gençlik Haftası olarak kutlanıyor. Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak bizler de e, Gençlik Haftası'nı dolu dolu kutluyoruz. Gençlerimizle beraber kutluyoruz. Belediyemiz zaten gençlerimize her türlü hizmeti sunmaya gayreti içerisinde. Her türlü hizmetimiz gençlerin emrinde. E, spor alanında da gençlerimizle birlikteyiz. Gençlerimizin bayramını kutluyoruz. E, on dokuz Mayıs'ı kutluyoruz. E, kutlarken de Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak bir dizi faaliyetler yapıyoruz, etkinlikler yapıyoruz. Futbol turnuvamız var, e, basketbol turnuvamız var. E, bu hafta içerisinde yapılan, devam ediyorlar şu anda. Voleybol turnuvamız var. Aynı zamanda sahilde su sporları etkinliklerimiz var. E, dolu dolu bir e, on dokuz Mayıs haftası kutluyoruz. Mersin Büyükşehir Belediyesi ile gençlerimiz e, daha mutlu. E, her alanda olduğu gibi spor alanında da daha mutlu, daha coşkulu bir on dokuz Mayıs kutluyoruz.
on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı mutlulukla kutluyoruz. Bugün uçuş etkinliğine katıldık. Alanı seviyoruz. Alan çok güzel, zevkli. Mersin Büyükşehir Belediyesi bütün etkinliklerde, resmi bayramlarda sağ olsunlar bize destek veriyorlar burada. Bugün olduğu gibi. Mutluyuz, seviyoruz. Devamını diliyoruz.
on dokuz Mayıs açı olmak e, her zamankinden çok daha coşkulu, çok daha güzel bir duygu. E, Gençlik ve Spor Bayramı'nı içtenlikle kutluyorum herkesin. E, ben Adana'dan geliyorum e, ve Mersin Belediyesi'ni gerçekten beğeniyorum. E, mutluyum. İleride Mersin'e taşımayı düşünüyorum hatta.
Evet, biz de coşkulu bir şekilde müziklerimizle, bayrak, bayrağımız ile, şanlı Türk bayrağımız ile güzel bayramımızı Mersin Gelincik Tepesi'nde böyle güzel Mersin Belediye'miz ile kutluyoruz. Gerçekten çok güzel. Bu tarz bayramlarımızı unutmadılar ve yaşatıyoruz. Her bayram böyle destekler alıyoruz.
Evet, Gençlik ve Spor Bayramı olduğu için tabii ki de gurur duyuyorum ben de bir genç olarak. Ee, belediyemiz de bize bu şekilde imkan sağladığı için eğleniyoruz, uçuyoruz. Bir sürü şehirden gelen pilotlarımız var. Mutluyuz, keyifliyiz. <laughs> Çok özen gösteriyorlar. Bizim her bayramımızda burada etkinlik yapıyoruz belediye ile beraber. O yüzden bize imkanlarını çok iyi sağlıyorlar. Biz de çok mutluyuz, keyif alıyoruz.
Büyükşehir Belediye'mizin düzenlediği organizasyon ile yelkenciler ve paddleboardçular olarak suya açıldık. Su altı sporcularımız bayrak açtılar. Bizler kürek çektik. Yelkenciler rüzgar aldılar ve bu etkinliğimizi gerçekleştirdik burada. Su sporları gönüllüleri olarak burada su altı, su üstü tüm sporları, ekipleri beraber burada günün anlam ve önemini belirten bir etkinlik yaptık. Bayrağımızı hep beraber dalgalandırdık. Hep beraber güzel bir, keyifli bir etkinlik yaptık.
üç seneye yakındır stand-up paddleboard yapıyorum. Bugün de Büyükşehir Belediyesi'nin etkinliği için geldik. Çok coşkuluydu <laughs> bizim için. Çünkü on dokuz Mayıs hem Gençlik Bayramı hem de Spor Bayramı ve biz üç seneye yakındır bu sporu yaptığımızda bunun ne kadar zorluklarla yapıldığını ve gençlerin sporla tanışmasının çok önemli olduğunun farkına daha çok vardık. Bayrağı açtığımızda çok heyecanlandık hepimiz. E, dalgıçlarımız çok e, şey organize bir şekilde e, bayrakları açtılar. Suda bayrağımız dalgalanmış oldu. Keyifliydi, güzeldi.
Biz S A P kulübü olarak bugün on dokuz Mayıs'ı kutlamak amacıyla buraya geldik ve burada bayrak açtık. Denizin içinde dalgıçlarımızla birlikte bayrağı sergiledik. Çok heyecanlandık, çok mutluyuz. on dokuz Mayıs bizim için çok önemli bir gün. Biz su üstünde de atamızı dalga andık ve bayrağımızı dalgalandırmış bulunduk.